Ağrı Hayvan Borsası'ndayız. Şu an Ağrı Hayvan Borsası'ndaki tüccarlar ve esnaflar büyük bir mağduriyet yaşıyor. Mağduriyetin sebebi ise Ağrı'daki hayvanların sevkiyatının 30 güne çıkması, 30 günün nasıl bir zarar verdiğini böyle esnaflarımızdan dinleyelim. Efendim merhaba.
Merhaba.
Biraz böyle alalım sizi. Efendim şimdi hayvan borsasında çok ciddi bir boşluk olduğunu ve sevkiyat noktasında da bir sıkıntı yaşandığını duyduk. Bu sıkıntı neden kaynaklı?
Şimdi bu Ağrı hayvan borsasına dışarıdan, köylerden küpesiz hayvanlar geliyor. Küpesiz hayvanlar geldiği için buradaki tarım küpe yapmıyor. Yaptığı zaman da bir ay bekletiyor. Bayramdan bu yana 1,5-2 aydır mağduruz. Hayvanımızı satamıyoruz, müşteri...
Bayramdan önce böyle bir sorun var mı?
Bayramdan önce ufak tefek vardı. Şu an bayramdan sonra büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Herhangi bir müşteri, herhangi bir yabancı insan Ağrı'ya gelmiyor. Ağrı.
Ağrı'nın en büyük ticareti hayvan borsasında dönüyor. Bu da dışarıdan gelen tüccarların sayesinde. Şu an öyle bir şey yok değil mi?
Şu an zaten Ağrı'da Ağrı'nın bir fabrikası yok. Ağrı'nın fabrikası hayvan borsası. Şu anda bütün esnaf hem borçlu hem sıkıntılar içinde. Çünkü hayvanını satamıyor. Bir hayvanı...
Ya gelen müşteri Kars'a gidiyor, Ardahan'a gidiyor, başka illere gidiyor. Yani burada mal alınmıyor.
Şu an Ağrı dışında herhangi bir yerde böyle bir sıkıntı var mı?
Şu an sadece Ağrı'da var bu sevkiyat.
Şu an Ağrı'da, evet. Ağrı'da sadece Ağrı. Bunun nedeni ne olabilir sizce mesela sevkiyatın
Artık Sayın Valimiz, il müdürümüz yardımcı olmaları lazım.
Neden böyle bir yasak konuldu ki?
Onu biz bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz.
Şu an hayvan...
Yapılması lazım.
Böyle alalım.
Şimdi Cenap Bey, şöyle bir olay var.
kamerayı çevir.
Hayvanımız var. Küpesi kulağında olan vardır fakat tek küpesi vardır. Düşmüş de hayvandır veya küpesi yoktur. Bizim talebimiz küpeyi vursunlar, cezasını kessinler. Aynı günde sevkiyatını yapsınlar. Gittiği yerde karantinaya mı koyacak? 20 orada kalsın. Zaten hayvanı alan adam, buraya gelen adam götürüp bu hayvanı besliyor. Ticaret amacı adam bir sene bakıyor. Bizim buradaki mağduriyetimiz çok büyük. Yani bütün esnaf şu anda kan ağlıyor.
Şu an hayvan borsası bayram sonrası daha yoğun olması lazım, daha şey olması lazım.
Hayvan bayramdan bu yana geliyoruz.
Olmuyor.
Geliyoruz sabah 6.30'da pazara geliyoruz, hayvanımızı çıkarıyoruz. Saat 7.30-8 oldu mu hayvan gördüğünüz gibi pazar bomboş. Herkes evine gidiyor, herkes sıkıntılar içinde, ödemeleri yapamıyorlar. Çünkü hayvanını satamıyoruz.
Cenap Bey, ben de iki kelime konuşmak Evet.
Sizi böyle alalım.
Biz Ağrı Hayvan Borsası abilerimiz geç dile getirdik konuyu da. Bacasız fabrikamız burası.
Evet.
İnsanlarımızın geçiş kaymağı da burada sağlanıyor. Şu an mesela piyasanın en hızlı ve en aktif zaman zaman.
olması gereken Değil mi?
Şu an mesela elimizdeki bütün müşterilerimiz Kars'a, Erzurum'a gidiyor. Yani tamamıyla sanki bile bile bir komplo yapmış Ağrı pazarına. Buna bir çare, bir çözüm istiyoruz. Başka bir yani sorunumuz yok.
Şu an sadece sevkiyatla alakalı mı bir
Sevkiyatla alakalı sorunlarımız var. Mesela istenirse yapılacak şeylerdir.
Peki herhangi bir salgın hastalık var mı meydanda?
Çek gönder, vur gönder. Kesinlikle böyle bir söz konusu bir şey değil. Öyle bir şey Tamamıyla öyle zaten.
Zaten olsaydı meydan kapatılır.
Mesela ha ki böyle bir şey olur. Madem bu küpe konusunda sıkıntı yapıyorlarsa Tarım İl Müdürü'ne sesleniyorum. Atarım ki belediye sesleniyorum. Emniyet güçlerine sesleniyorum. Giriş kapısına onları koysunlar abi, küpesi mal girmez, kayısı mal girmez. Doğru mu abi? Biz bundan dolayı...
Peki neden böyle bir önlem alındı? Neden böyle?
Valla bizim şu anki açık konuşan bizim Açıklama derken de biz ki ya, muhatap olacağım bir insanlar yok.
Yani herhangi bir açıklama yapıldı mı?
Biz müdürün yanına gidiyoruz. Müdür bizi alt kademeye gönderiyor.
Müdür dediğiniz hangi müdür?
İl müdürü, Tarım müdürüyle biz geçen biz arkadaşlar beraber gittik, derdimizi anlattık.
Tarım İl müdürü.
Adam da yaz yani gidin diğer o tarım müdürünün yanına gidin. O da bizi personeline göre biz kime derdimizi anlatacağız bilmiyoruz. Biz sadece burada sesleniyoruz. Vali Bey de bize yardımcı olmasını istiyoruz. Bu konuyu el atmasını istiyoruz. Yani ve de böyle bir şey yapsak mesela cip sistemi kursa ve de vur gönder yapsa atarım bir cezamızı istiyoruz. Mesela ceza yatırıyorlar bizi küpe sorunun çözülmesi için.
Evet.
Sadece mesela biz o yasayı çıkarsa bize faydalanacağız. Bütün millet herkes iş yapacak. Herkes işine gücüne bakacak. Yani millet kan ağlıyor açık sana abi.
Şu an hayvan borsasında ciddi bir boşluk var yani.
Ya ciddi derken şu an tamamıyla şu an tam ya durmak ayrı konu. Şu an tamamıyla sezon açıldı bize. Hayvan sezonu açıldı. Yayla döküm.
Yani ödemeler.
Yok, o ayrı bir konu. Döküm zamanı şu an. Şu an mesela piyasa çok canlı olması lazım. Çok canlı olması lazım. Piyasa aktif olması lazım. Şu an ölü. Piyasamız yok.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Vallahi ben 25-26 yıldır bu işin içindeyim.
Daha önce böyle bir şey
Kesinlikle yoktu. Biz kendimiz de mesela açık söyleyeyim, mesela müşterilerimiz geliyor, müşterimizi mal alamıyoruz. Hatta şu an iki tane dışarıdan gelen müşterimiz var, mal alacağız. Küpe olmadığı için, yani küpe sıkıntısı olduğu için biz mal gönderemiyoruz.
Şu an sevkiyat yok.
Yok.
Ağrı ticaretine de büyük bir darbe oldu.
Yani Ağrı'ya değil, pazara Ağrı'ya komplesine. Şimdi netice itibariyle örnek otelcisi faydalanıyor, lokantacısı faydalanıyor, kahvecisi faydalanıyor, yabancı geldiği zaman. İçeriye sıcak para giriyor.
Para dönüyor.
Faydalanıyor. Ağrı'nın %80'i hayvan pazarında yani faydalanıyor. Şu an bu Ağrı hayvan pazarına
Bugün herhangi bir sevkiyat oldu mu?
Yapamıyoruz ki. Şu an dışarıda benim müşterilerim beni arıyor. Allah razı olsun. Bununki arıyor, bununki arıyor, bununki arıyor. Biz diyor ki gelme. Şu an beklemedeler. Allah rızası için.
Ağrı'da bir fabrika var, o da bizim meydan hayvan pazarımızdır.
Biraz bu tarafa alayım abi.
Hayvan pazarımızdır. Onu da kapattılar. Şimdi ne yapalım kardeşim?
Çaresiz şekilde bekliyoruz.
Çaresiziz. Başka yol yok.
Yani buna bir çözüm lazım.
Sadece tek fabrikamız burasıdır. O da kapısına kilit vurdular bunlar.
Ya bile bile yapılmış bir şey yani, bile bile yapmışlar, bile bile bu Ağrı hayvan borsasını Ağrı bitirmeye çalışıyorlar. Bizim dışarıdaki mesela Kars'ta bir sorun yok, Iğdır'da bir sorun yok.
Evet.
Erzurum'da bir sorun yok.
Herkesin burada bir borcu var. Ödemeleri var.
Son dönemlerde Caner Bey açık konuşan bu yaklaşık 6-7 yıldır Bizim Ağrı pazarı çok popülerleşti. Çok da gündeme geldi. Çok da güzel iş yapıyor. Millet gelen bir şeyde çok memnun kaldıkları için bence bu bilerek yapılan bir
Yani bu Ağrı'nın hayvan kalitesinden mi kaynaklı?
Tabii kalitesi çok güzel. İyi mallar çıkıyor. Herkes buna döndü. Buna döndük için ben muhtemelen diyorum başkaları bizim üzerimizde rahat oynuyorlar. Müşteri başka çekmeye çalışıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum Cevdet Hacı abi.
Doğrudur, doğru diyor.
Yani herhangi bir hiçbir sebep olmadan şu an Ağrı hayvan borsası.
Ya sebep dediğiniz ne? Sebep bize bu şekilde gösteriyor. Sebep küpe sorunu var. Küpe sorunu varsa arkadaşım yasa var, kanun var, nizam var. Vur gönder o zaman abi. Aradaki mi bir...
Ya Kemal Bey zaten küpeyi de müdür çaldı. Veterinerler de. Ya zaten onlar yaptı abi.
Değil, değil, değil. Şimdi ya onu da
Bizim tarımdan bir saniye beyler, bizim tarımdan istediğimiz hayvanımızda küpe mi yok? Cezasını yaz. Vur küpeyi, sevkini yap.
Sevk yap.
Sevkini yap. Biz ondan razıyız. Biz cezasına gereken işlemler yapılmasına
Aradaki yanlış anlama. Şimdi müdür beyin demek istediği aradaki mesela rantı oynayan insanlar ortada kaldırmak. O zaman sen dediğin gibi, Necmi Bey'in dediği gibi cezamızı yatıralım. Paramız devletimizde kalsın, cebimizde kalsın, kasamızda kalsın abi.
Sevkini yap.
Sevkini yap.
Tarafa 21 gün.
Yani ticareti durdurmanın kimseye bir faydası yok.
Faydası yok, aksine zararı var. Zararı var abi. Borç alacak verecek sezonu başlamış. Kurban yayla sezonu başlamış. Millet iş yapmıyor. Açık söyleyeyim. Şu an en hızlı olan dönem bu dönem işte abi.
Yani bir hafta onun içinde bu ödemeler yapılmazsa vallahi artık millet birbirine girecek. Herkesin sıkıntısı var, mal sıkıntısı var. Mesela adam parasını almamış dışarıdan. Adam malını satacak, malını da satamıyor.
Yani şu an
Küpe sorunundan dolayı adam küpesini satamıyor.
Yani bu konuya bir el atsın. Sayın Valime burada sesleniyorum. Sayın Valim bizi dinleyin. Bu konuya bir el atın. Açık söyleyeyim. Burası Bacas Fabrikası hayvan pazarıdır. Yani size yani büyük olarak bizim hani sonuçta bize bir desteğiniz olması istiyoruz. Bu küpe sorunu ortada kaldırmanızı istiyoruz. Yani bizim muhatap olacağımız kimse yok.
Evet, vallahi sadece Vali Bey.
Muhatap Vali Bey'e biz sesleniyoruz abi.
Vali Bey yardımcı olur.
Vali Bey'e herhangi bir müracaatta veya randevu aldınız mı?
Valla randevu aldık ki bizi muhatap olarak karşısında alıyor. Yani Vali Bey de ilk tarım müdürüyle görüşüyoruz. O bizi çok basit alıyor. Gidin orada personelle görüşün. Personel.
Cenap Bey saat 9'da il tarımın önünde toplanacak vatandaşlar artık bıçak kemiğe dayandı. Bize kesin çözüm bulmaları şart. Bulmasalar bu insanlar yani hayvanlarımızla tarıma, valinin önüne gideceğiz artık. O dereceye geldik.
Kapatsınlar o zaman. Bu sevkler yapılmazsa tarımı kapat. Yani kapatsınlar. Hem pazarı kapatsınlar, hem tarımı kapatsınlar.
Meydanı da kapatsınlar o zaman. Meydanı kapatsınlar. Boşuna geliyoruz.
Yani
Boşuna geliyoruz. Vallahi boşuna geliyoruz.
Maaş veriliyor.
Ya yok meydanı kapatsın. O meydan madem meydan var.
Şu an milletin borçları var. Ya millet borçları için şu an her an kavga edebilirler. Allah rızası için. Vallahi billahi yani millet şu an mağdur durumdalar. Şu an Vali Beyimiz bize bir destek olsun, bize bir yardımcı olsun. Biz yani biz buranın bu memleketin insanlarıyız, vatandaşlarıyız.
20 tane hayvan getirmişim. 20 hayvanım benim 3 günde adamın vadesi geçiyor. Satamıyorum. Adam gece gündüz beni arıyor.
Ödemediğiniz takdirde büyük sorun.
Adam hayvan satamıyorum ben. 20 tane hayvan 10 gündür benim önümde satamıyorum.
Evet doğru.
Yani sevkiyattan dolayı.
Geliyor sevk istiyor, kim geliyor Aynen öyle.
Ben mağduruz yani. Gece gündüz adam beni arıyor, benim paramı ver diyor. Zannediyor ki biz burada kaçmışız. Ama satılmıyor. Biz ne yapalım? Mağduruz.
Değerlerin yapılması lazım.
O gene doğru söylüyor. Allah için o gene doğru söylüyor. Şimdi 20 günde adam önünde biz görüyoruz. Günahtır ya.
Satılmadığı için sorun mu yaşıyor?
Vatandaş günahtır baba. Ama kupa sorumlusu var adam. Ya kupa yaptırsın bir sevk etsin gitsin. Vatandaş günahtır ya. 20 gündür önündedir ya. Biraz vicdan lazım ya.
Caner Bey, bence en mantıklısı olan cezalı küpededir. Aradaki 21 günü kaldırmasını istiyoruz.
Kaldırması lazım abi. Aynen.
Aradaki Yok, aynı gün içinde vur gönder, vur gönder.
3-4 gün içerisinde sevkini yapması lazım. Aynı gün yapsın yani, ne fark eder?
Ha biz cezamızı yatıralım, paramız kendi kasamızda kalsın, kendi devlet bütçemizde kalsın.
Evet.
Çare bulsun.
Evet değerli takipçiler ve kıymetli izleyenler, Ağrı Hayvan Borsası'nda tüccarın ve esnafın sesini sizlere iletmeye çalıştık.
İnsanlara derdini anlatamıyoruz.
Birazdan Ağrı İl Tarım Müdürlüğü önünde sanırım bir eylem yapılacak. Biz de o eylemi sizlere tekrardan aktaracağız.
Alamıyoruz.
Alamıyoruz, doğru.
Anladın? Vallahi müşterilerimiz dün gitmiş Kars'tan almış götürmüş. Kars'ta hiç sıkıntı yok. Erzurum'da yok.
Erzurum'da yok ama sırf program burada. Yani bir şey de yok. Yani Ağrı hayvan borsasında bir komplo kurulmuş.
Tarım müdürünün bir çare bulması lazım. Ses bir ay boyunca sessiz halde duruyorlar. Ne sevk yapıyorlar. O zaman burayı kapatıp gitsinler yani. Sevk yapmıyorlar, küpe yapmıyorlar, aşı yapmıyorlar. Yani bu halk bu mağdurdur. Hepsi borçlu karşıdır. Malımızı satamıyoruz.
Abi biz Vali Bey'de tek ricamız sadece bu şehrin mülki amiri Vali Bey'di.
Bu kadar
Sadece Vali Bey bizim bu işimize bir çözüm bulması lazım. Sadece tek ricamız Vali Bey'de budur.
Abi 2-3 yanlış insanın cezasını bir ağrıya mal etmesinler. Allah rızası için ya. Hani 2-3 kişi yanlış yapmış da bu kadar halkın ne suçu var kardeşim?
Biz köyde malımızı getirip satamıyoruz köyde.
Köylü mağdurdur.
Yani bizim borcumuz var, harcımız var.
Esnaf mağdur, hepsi mağdur yani.
Abi biraz bu tarafa alabilir miyiz?
Yapamıyorsa istifa yapsın abi. Madem bu halka bir çözüm bulamıyorsa, bahane buluyorsa o zaman istifa yapsın abi. Şu an Ağrı'nın kaderi bir kişi ağzına bakıyor ya.
Yazık günahtır abi, hepimiz mağdur kalmış burada ya. Borcu olan var, harcı olan var ya.
Vatandaşa engel olmayın.
Vali Bey'den ricamız. Ha.
Ya istifa yapsın o zaman, yapamıyorsa istifa yapsın kardeşim. İstifa etsin o zaman. İstifa etsin ya.
Yani halk komple mağdurdur burada.
İstifa yapsın abi o zaman, istifa etsin abi.
Kemal abi, seni böyle bir alabilir miyim rica etsem? Al böyle.
Evet.
Bu açıdan böyle bir 3 dakikayla temsil olarak bir kişi konuşursa.
Evet. Ya biz konu derdimizi anlatıyoruz.
Herkes derdini anlatabilir.
Ya şimdi
Herkes derdini anlatabilir abi.
Bak şimdi dinliyorum.
Ya biz Ağrı halkı olarak bizim bacasız farkamız hayvan pazarımızdır abi. Onu da kapatmışlar, mağduriyet yaşıyoruz. Bize bir çare, bize çare arıyoruz. Bahane aramasınlar biz abi. Yardımcı olsunlar. Biz kime derdimizi anlatalım? Kime anlat?
Kayıtsız hayvan varsa kayıt altına alsınlar.
Derdimizi anlatalım abi.
Cezası neyse kessin, bütün esnaf bunu kabul eder.
Kabul ediyoruz.
Sevki yapsın. Bu vursun kaydını. İthal hayvan geliyor Avrupa'dan. Adam 21 gün işletmede bekletebiliyor. Bunları da bekletsinler karşı tarafa gittiği zaman. Yapsın hemen sevkimizi göndersin. Cezaya razıyız. Kayıtsız hayvan varsa devlet kayıt altına alsın. Kim işlem yapacaksa yapsın. Bu sıkıntıları giderelim. Çözüm çok.
Destek olalım bize ya, yardımcı olalım abi burada.
Sahiplenen yok, muhatap yok, kimse bakmıyor. O zaman bütün daireleri kapatsınlar, herkes hayvan pazarında kapatsınlar, insanı mağdur etmesinler. Hayvan pazarı kapandığı zaman herkes rahat edecek. Kapalı diye. Ağrı'da hastalık da yok, herhangi bir şey de yok. Türkiye'nin bütün her yerinde hastalık var, Ağrı'da yok. Peki sıkıntı yaşayan Ağrı neden? Bu Ağrı esnafına bu işkence niye?
Bize diyor ki küpe sorunumuz var. Küpe sorunumuz oldu dile getiriyorlar. O zaman 21 gün arada kaldırsınlar. Madem küpe parası neyse verer, devletin bütçesinde kalsın. Buna bir çözüm lazım.
Rant mı var? Aradaki rantı kendileri kaldırsın. Vursun, Benim hayvanım kayıtsız mı?
Kaldırsın o zaman.
Kaydını yapsın. Cezasını da alsın, devletine yatıralım. Sevklerini yapsınlar. Bu esnafın önünü açsınlar. Allah, hepimiz mağduruz arkadaşlar. Alkışa gerek yok.
Alkışla bu tuttursun alkışı. Kaldırsın alkışla.
Bu tarım müdürü, tarım müdürü bize sahip çıkmıyor, bakmıyor.
Tarım diyorsun diye alkışlıyoruz biz bunu. Tarım bak diyorsun bunu.
Muhatap yok. Bizi yukarı çıkıyoruz.
Derdimizi kime anlatalım?
Müdürün yanına çıkıyoruz.
Sayın Vali Bey'imize sesleniyoruz.
Müdür bizi aşağıdaki personele gönderiyor.
Sayın Vali Bey'imize sesleniyoruz.
Personelin suçu ne?
Bize yardımcı olsun. Bize destek çıksın Allah rızası için. Sayın Vali Bey.
Tamam hadi.
Ha şu an biz geldik, bu kadar halk gelmiş. Bizim muhatap olarak içeri alacak müdür yok.
Müdür yok, hiç kimse
Bu kadar mı insanlar basit gözükür insanların gözünde kardeşim?
Müdür bey neredeymiş? Niye yardımcı olmuyor? Bir açıklama yapmıyor.
Ya müdür içeride.
Müdür gelsin, müdür bey.
Yani biz buraya
Müdür bizi izliyor oradan gelmiyor.
Biz buraya vurmaya, kırmaya, yıkmaya, eylem yapmaya gelmedik. Biz sadece derdimizi anlatıyoruz. Millet perişandır. Herkes, bütün esnaf mahvolmuş. Ağrı hayvan borsasının çekimlerini yaptık. Boş. Kimse gelmiyor. Bayramdan sonra aktif olan bir pazar yok. Rant yapılmış Ağrı'yı yıkmak için bütün illerde her şey serbest. Ağrı'da sıkıntı var. Sadece sıkıntı Ağrı için geçerli.
Arada saat olmuş 10, 9'da müdür bey gelmemiş. Derdimizi anlattık.
Müdür içeride, içeride.
Derdimizi
Gelsin, gelsin.
Ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Söyle. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Her ilin ilçesi sorumluları vardır. Buranın da sorumlusu müdür beydir. Biz hepimiz meydanda alışveriş yapan arkadaşlarız. Hiçbirimiz bir günü dahi müdürün yüzünü görmedik. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hayır, görmedik.
Biz burada az önce Nesim kardeşimizin dediği gibi yani gelip de bir 40 şeylik sıkıntı yaratmak değildir. Biz sadece sorunlarımızı dile getirmeye çalışıyoruz. Bir esneklik istiyoruz. Bayramdan sonra bu kadar insanlar var, insanların verecekleri var. Ticarettir, döngüsü vardı. Döngüsü olmadığı için hepimiz mağduriyetlik yaşıyoruz. Onun için başımıza seçilmiş bir tane müdür şey seçilmiş diyorum. Atanmış bir müdür bey gelmiş. En azından gelsin bu sorunlarımıza bir çare bulsunlar.
Vatandaşa bir çare bulsun.
Bunu bir üst merceğe nereye iletmesi lazım? Tarım Bakanlığı'na mı veya farklı bir yere mi? Ama maalesef sadece nedir? Çok af buyurun. Hepimiz koyun gibi güdünüyoruz. Biz sadece sıkıntılarımızı dile getiriyoruz.
Bak abi çaksın göndersin. Adam ne diyor? Bak arkadaş diyor Vali Bey sizin derdinizi çözer.
Tamam gelsin o zaman.
Ekmek,
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Biz geçen gittik il müdürün yanına.
Vali Bey'le- Biz halk hepsi mağdurdur yani.
Dedi ki Burada vurun varışı batıda yapsın. Batıdaki veteriner zaten yatıyor kardeşim. Buranın müdürü de tutmuş personelin açığını arıyor. Gel halkın derdiyle ilgilen kardeşim. Buraya bir müşteri gelmiyor. Herkesin alacağı var, vereceği var.
Ya şöyle bir şey var.
Ya biz bahane değil, çare arıyoruz. Çare çağırıyoruz abi. Çare derdimize çağırıyoruz.
Aşı küpeni yap gönder kardeşim.
Şu an müşterilerimiz gelmiş hayvan alamıyoruz.
Orada varış yapsın.
Pazar durmuş. Ağrı'nın fabrikası da hayvan borsasıdır. Hayvan borsası bittiği zaman Ağrı komple ölmüş demek.
Ya çözüm istiyoruz. Çözülmesi lazım. Yani bunun bu insan bu insanların bir çözüm yapabilmesi değil.
Bey pardon lafını kestim. Kim ne konuşuyorsa makul bir şekilde, değerli bir şekilde konuşsun.
Tabii ki, tabii ki,
Dinledi. Bir söz hakkı alabildim. Özür dilerim kardeşimden.
Estağfurullah.
Belki bu bayramdan sonra en azından 3-5 tane dost aradılar beni il dışında, çeşitli illerimizden. Heresi kimisi 100, kimisi 50, kimisi 300 neyse mal alacaktılar. Şu anda mağdurlardan biri de benim. O insanlar gelmiyor. O insanların gelmesi demek Ağrı için en azından 1000 insanın ekmeğine mani olmak demektir gelmeleri. Yani şimdi bu mağduriyeti şimdi biz bunun farkındayız. Biz bunun farkındayız. Şimdi biz yasal dişi şu anda yaptığımız yürütme yasal dışıdır. Yasal içi değildir. Ha biz yasal içi de gidip valimize beyefendi, beyefendi.
Hele bir saniye bir Ali Bey tamamlasın.
Arkadaşım bir dakika. Bir dakika ucuz laf. Hayır ucuz. Hayır ucuz laf konuşmaya gerek yok.
Ucuz polemik yapmaya gerek yok. Biz şu anda mesela yasa dışı olarak şu anda yürüttüğümüz faaliyeti yapmışız. Resmi olarak devede büyük fil var. Eğer ben Vali Bey bu işe el atmasa biz bakanlığa kadar da 50-100 kişi gidebiliriz. Gitme imkanımız da var.
Abi şöyle bir şey, şu an çözüm noktası müdür.
Arkadaşım dinler misin?
Muhatap varsa muhatap çıksın bizi bir
Arkadaşım dinler misiniz? Dinler misiniz? Bak şimdi.
Müdür dışarı! Müdür dışarı!
Ya akıllı olun ya akıllı. Ya hele bir lütfen kardeşim.
Ya müdür niye çıkıp bize bir açıklama yapmıyor?
Bak şimdi dinle.
Bir konuşmayı bitirsen
Bundan bir hafta 10 gün, 15 gün, 20 gün önce bizim 3, 5, 10 neyse 20 arkadaşımızı içeri almışlar. Bu arkadaşlarımız bu köpeği, bu malzemeyi babasının çiftliğinde getirmemişler. Kendi evinde getirmemişler. Bu tarımla beraber koordineli bir şekilde bunu yapmışlar. Bunu söyleyin. Yanlış mı arkadaşlar?
Doğru.
Niye müdür, müdür, müdür?
Mafya var, mafya. Bunun içinde bir mafya var yani.
şimdi mesela Dile günü birlik diyorsunuz. Küpe yapılsın, aşı yapılsın diyorsunuz. Ama maalesef yine gruplar tekrar, elemanlar içeridedir. Devlet bu insanlarla beraberdir. Yanlış mı?
Doğrudur.
Doğru. Yanlış mı?
Doğrudur.
Yanlış mı anlatıyorum?
Doğrudur. Doğrudur.
Bağırma çağırmaya gerek yok.
Peki bir şey söyleyeyim, Ali abi, Bunu çözecek kimdir?
Muhatap bulamıyoruz ki.
En azından müdür bey çıksın bizi bir aydınlatsın ya.
Kars'ta böyle bir durum yok. Ha, Kars'ta böyle bir durum yok. Van'da böyle bir durum yok. Ankara'da böyle bir durum yok.
Kemal abi.
Hiç Türkiye'nin bir ilinde
çözüm istiyoruz ya, çözüm.
Arkadaşlar
Muhatabı istiyoruz abi. Bu tarımın müdürü muhatap kimdir? Muhatap bizi bir aydınlatsın abi.
Peki.
Doğru gelin.
Arkadaşlar
muhatap bir çıksın görelim yüzünü.
Arkadaşlar hiç Türkiye'de bu Ağrı'da yapılan yürütme yok. Vatandaş olarak, tarım teşkilatı olarak Türkiye'de yok böyle bir şey.
Baba, bakın, Bu tarım müdürü neden çıkıp bize bir açıklama yapmıyor? Bu kadar insanın mağduriyetinin için bir bilgi versin. Nereye gidilecekse ona gidelim. Müdür bey neden çıkmıyor? Bu tarafa doğru gelir misiniz müdür bey? Müdür bey ses sesleniyor. Bir çıkıp bize bir açıklama yapar mısınız?
Müdür dışarı!
Müdür bey bize bir açıklama yapar mısınız?
Yarın bir şey olursa mesul bunlardır. Bu insanlar hepsi birbirine borçludur. Herkes bu insanlar hepsi birbirine borçludur. Yarın bir şey olursa mesuliyet bunlara aittir. Yani bu insanlar ne yapacak?
Müdür istifa.
Parasını istiyor adam. Ne yapacak?
Kırgız Davud'u.
Bir açıklama yapsınlar.
Arkadaşlar.
Kimse fazla konuşmasın.
Bir saniye. Kimse konuşmasın. İki kişi konuşalım. Müdür bey çıkıp bize bir açıklama yapsın.
Tamam işte,
Ona göre biz de gidip Vali Bey'e gidelim.
Bir iki kişi kendi aranızda seçin.
Ya var bize.
Ama hayır, halkın önünde, herkesin önünde açıklama. Şimdi şöyle bir saniye. Şimdi müdür beyle biz ve bütün arkadaşlar gidip birebir görüştüğümüz halde müdür bey diyor ki benim yetkim bu kadar. Bir şey diyemem. Alta inin.
Nana var ya muhtarlık ya toplamış.
Ne emir gelirse onu yapar. Şimdi siz emir olmasa, genel müdürümüz size bilgi vermezse buraya gelmesin. Bizim müdürle, personelle bir ilgimiz yok.
Biz buraya eylem yapmıyoruz. Biz kırıp dökmeye gelmedik. Biz sadece biz sadece bir saniye.
İlla ki zaten o zaten
Sayın müdürüm. Biz diyoruz ki müdür bey, tarım müdürü, buradaki tarım müdürü bize bir bilgi versin.
Çözelim bu işi.
Ona göre silsileyle nereye gidilmesi gerekiyorsa gidelim. Bizi aydınlatsınlar.
Tarım müdürü konuşmuyorsa il müdürü gelsin
Tamam işte. Kendi aranızda dediğim gibi bir temsilci seçin.
Hayır, şimdi-
Şimdi hepinizin içeri girme şansı yok.
Girmeyelim. Biz eylem yapmıyoruz. Müdür beye zarar verilecek kimse. Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi o adam çıkınca da bu şekilde olur.
Hayır. Buradaki bakın.
Komiserim, kavga dövüş olmaz.
Nesim Bey, şimdi siz de gelin bir kenarda konuşalım tam konuyu.
Tamam Nesim gebeler.
Konuyu söyle.
Buyurun.
Tamam.
Adamla konuşmaya gidiyoruz. Adam diyor bekleyin polisi çağırdım. Adam gelmiyor.